Sevgili takipçilerim merhabalar. Bugün sizlerle gezegen hareketlerine bağlı olarak astrolojik burç yorumlarını paylaşacağım. Mart 2025, Kova burçları ve yükselen Kova burçları için önemli astrolojik etkilerin yoğun olduğu bir dönemdir. Bu dönemde kişisel hedefler, ilişkiler, kariyer ve ruhsal gelişim gibi birçok alanda dikkat edilmesi gereken etkiler vardır. İşte Mart 2025'te Kova ve yükselen Kova burçlarını etkileyebilecek önemli astrolojik olaylar. 1. Venüs Retrosu 2 Mart, 13 Nisan. Venüs'ün Koç burcunda geri hareketi, Kova burçlarını aşk, ilişkiler ve maddi konularda gözden geçirme yapmaya yönlendirebilir. Bu dönemde eski ilişkiler veya finansal meseleler tekrar gündeme gelebilir. Özellikle kişisel değerleriniz, maddi güvenliğiniz ve aşk hayatınızdaki dinamikler üzerinde düşündüğünüz bir süreçten geçebilirsiniz. Eski ilişkilerle veya parasal durumlarla ilgili çözüme kavuşturulmamış meseleleri ele almak için uygun bir zaman olabilir. Venüs Retrosu, özellikle yeni ilişkiler veya yatırımlar için başlangıç yapmaktan kaçınılması gereken bir dönemdir. Etki alanı: aşk, ilişkiler, maddi değerler. Öneri: eski ilişkileri veya finansal meseleleri yeniden gözden geçirin ve önemli maddi kararlar almadan önce dikkatlice düşünün. Yeni ilişkilere başlamak veya büyük yatırımlar yapmak için bu dönemi bekleyin. İkinci Merkür Retrosu 15 Mart, 7 Nisan. Merkür'ün Koç burcundaki geri hareketi, Kova burçlarını iletişim, düşünceler ve iş hayatında aksaklıklar yaşama ihtimaliyle karşı karşıya bırakabilir. Bu dönemde yanlış anlaşılmalar, iletişim kopuklukları ve teknik aksaklıklar yaşanabilir. Özellikle iş yerindeki yazışmalar ve teknoloji kullanımı konusunda dikkatli olmanız gerekebilir. Merkür Retrosu aynı zamanda geçmişte kalan projelere odaklanmak için iyi bir zaman olabilir. Eski iş fırsatları veya eski dostlarla iletişime geçmek için uygun bir dönemde olabilirsiniz. Etki alanı: iletişim, iş, dijital teknolojiler. Öneri: yeni projelere başlamak yerine, eski projeleri tamamlamaya ve geçmişte yarım kalan işler üzerinde çalışmaya yönelin. Önemli yazışmalar ve elektronik iletişimlerde dikkatli olun. Üçüncü ay tutulması 14 Mart. Başak Burcu'ndaki ay tutulması, Kova burçlarının günlük rutinlerini, iş hayatını, sağlıklarını ve kişisel bakım konularını etkileyebilir. Bu tutulma, iş yerindeki ilişkilerde ve iş rutininizde önemli değişikliklere neden olabilir. Ayrıca, sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönemde olabilirsiniz. Ay tutulması, iş yerindeki çevrenizle ilgili farkındalık yaratabilir ve bazı günlük alışkanlıklarınızda değişimlere gitme ihtiyacı doğurabilir. Bu dönemde ruhsal ve bedensel sağlığınızla ilgilenmek önemlidir. Etki alanı: sağlık, iş hayatı, günlük rutinler. Öneri: sağlık rutinlerinizi gözden geçirin ve iş hayatınızdaki ilişkilerde daha dikkatli ve esnek olmaya çalışın. Günlük alışkanlıklarınızda sağlığınızı iyileştirecek değişiklikler yapabilirsiniz. Dördüncü Güneş tutulması 29 Mart. Koç burcundaki güneş tutulması, Kova burçlarının kariyerleri ve toplumsal statüleri üzerinde önemli bir etki yaratabilir. Bu tutulma, iş hayatınızda ve toplumdaki rolünüzde yeni başlangıçlara işaret eder. Güneş tutulması, kişisel hedeflerinize ulaşmak için cesur bir adım atmanıza veya kariyerinizde büyük bir değişiklik yapmanıza olanak sağlayabilir. İş hayatınızda ilerleme kaydedebilir. Kendinizi toplum içinde daha görünür kılacak fırsatlar ortaya çıkabilir. Bu dönem, geleceğe yönelik önemli kariyer adımlarının atılması için verimli bir zaman olabilir. Etki alanı: kariyer, iş, toplumla ilişkiler. Öneri: kariyerinizde yeni fırsatlar keşfetmek ve toplumsal statünüzü yeniden şekillendirmek için bu dönemi değerlendirin. Büyük iş değişiklikleri veya liderlik fırsatları gündeme gelebilir. 5. Neptün'ün Koç burcuna geçişi 31 Mart. Neptün'ün Koç burcuna geçişi, Kova burçlarının kişisel hedeflerini ve ideallerini yeniden gözden geçirmesine neden olabilir. Bu geçiş, manevi konulara olan ilginin artmasına, yaratıcı çalışmalarla ilgili daha fazla ilham almanıza yol açabilir. Ayrıca, kişisel projelerinize daha fazla odaklanabilir ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürme konusunda daha cesur adımlar atabilirsiniz. Neptün'ün Koç burcuna geçişi, aynı zamanda toplumsal ve bireysel idealizminizi yeniden şekillendirme ve manevi bir arayışa yönelme fırsatlarını getirebilir. Etki alanı: kişisel hedefler, yaratıcılık, manevi arayışlar. Öneri: kişisel gelişim ve manevi arayış konusunda yeni adımlar atın. Yaratıcı projelere yönelin ve kendinizi daha fazla keşfetmek için bu dönemi kullanın. Genel değerlendirme. Mart 2025, Kova burçları ve yükselen Kova burçları için önemli bir dönemi işaret ediyor. Venüs Retrosu, ilişkilerde ve maddi meselelerde dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Merkür Retrosu, iletişimde ve iş hayatında aksaklıkların yaşanabileceği bir dönemi işaret ederken, Ay tutulması sağlık, iş ve rutinlerde değişimlere yol açabilir. Güneş tutulması ise kariyerinizde ve toplumsal rolünüzde önemli bir dönüm noktası yaratabilir. Neptün'ün Koç burcuna geçişi ise manevi gelişim ve kişisel hedeflerinizi gözden geçirme fırsatını sunar. Öneriler: İletişim ve iş. Merkür Retrosu'nda iletişimde dikkatli olun ve iş hayatınızdaki yazışmaları dikkatle gözden geçirin. Eski projelere dönüp tamamlamalar yapabilirsiniz. Sağlık ve rutinler. Ay tutulması sağlık ve günlük alışkanlıklarınızı gözden geçirmeniz için bir fırsat sunuyor.
Bu dönemi sağlığınıza dikkat ederek değerlendirin. Kariyer. Güneş tutulması, kariyerinizde yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir dönem olabilir. Toplumsal rolünüzü ve iş hayatınızı sorgulayarak önemli değişiklikler yapabilirsiniz. Kişisel gelişim. Neptün'ün geçişiyle kişisel hedeflerinize daha fazla odaklanabilir ve manevi yönünüzü keşfetmeye başlayabilirsiniz. Bu dönemde yeniliklere açık olmanız, geçmişi gözden geçirmeniz ve kariyer hedeflerinize yönelik cesur adımlar atmanız, ilerlemeniz için faydalı olacaktır. Mart 2025, yükselen Kova burçları için önemli astrolojik etkilerle dolu bir dönemdir. Bu dönemde kişisel hedefler, kariyer, ilişkiler ve manevi gelişim gibi bir dizi alanda önemli değişim ve fırsatlar gündeme gelebilir. Aşağıda, Mart 2025'te yükselen Kova burçlarını etkileyebilecek başlıca astrolojik olayları ve etkilerini ayrıntılı olarak bulabilirsiniz. 1. Venüs Retrosu 2 Mart, 13 Nisan. Venüs'ün Koç burcundaki geri hareketi, yükselen Kova burçlarını ilişkiler, maddi değerler ve finansal meseleler üzerinde gözden geçirmeler yapmaya yönlendirebilir. Bu süreçte, eski ilişkiler ve geçmişteki parasal durumlarla ilgili konular tekrar gündeme gelebilir. Venüs Retrosu, yeni ilişkilere başlamak veya büyük finansal yatırımlar yapmak için uygun bir zaman değildir. Ancak eski ilişkileri çözümlemek veya yarım kalan finansal meseleleri ele almak için bu dönem faydalı olabilir. Etki alanı: aşk, ilişkiler, maddi değerler, finansal konular. Öneri: İlişkilerde ve maddi meselelerde temkinli olun. Eski ilişkileri veya finansal konuları gözden geçirmek ve tamamlamak için uygun bir zaman. İkinci Merkür Retrosu 15 Mart, 7 Nisan. Merkür'ün Koç burcundaki geri hareketi, iletişimde aksaklıklar, yanlış anlamalar ve teknik sorunlara neden olabilir. Yükselen Kova burçları, özellikle iş ve kişisel yaşamda yazışmalarda, elektronik cihazlarda veya seyahat planlarında sıkıntılar yaşayabilir. Bu dönemde iletişimde netlik sağlamak, iş yerindeki yazılı iletişimi dikkatle gözden geçirmek gerekebilir. Eski projelere dönmek veya geçmişte unutulmuş konuları tekrar ele almak için bu süreç oldukça uygundur. Etki alanı: iletişim, iş, dijital teknolojiler. Öneri: Yeni projelere başlamaktan kaçının. Eski projeleri tamamlamak, geçmişte kalan işler üzerinde çalışmak için bu dönemi değerlendirin. Üçüncü ay tutulması 14 Mart. Başak Burcu'ndaki ay tutulması, yükselen Kova burçlarının kariyerleri, toplumsal statüleri ve iş hayatındaki ilişkileri üzerinde önemli etkiler yaratabilir. Bu tutulma, profesyonel alanda önemli değişimler, yeni fırsatlar veya kariyer yönünüzle ilgili farkındalıklar getirebilir. Ayrıca, tutulumlar genellikle bitişleri ve yeni başlangıçları işaret eder. Bu yüzden kariyerinizi sorgulama ve iş hayatınızda önemli kararlar alma zamanı olabilir.
Yükselen Kova burçları, kariyerlerinde daha fazla özgürlük ve bağımsızlık arayışa girebilir. Etki alanı: kariyer, toplumsal statü, iş ilişkileri. Öneri: kariyerinizde önemli değişimlere açık olun. Yeni iş fırsatları ve profesyonel hedeflerinizle ilgili kararlar alabilirsiniz. Dördüncü Güneş tutulması 29 Mart. Koç burcundaki güneş tutulması, yükselen Kova burçlarının kişisel gelişim ve ruhsal alanlarına yoğun etkiler yapar. Bu tutulma, kendinizi daha fazla ifade etme, yeni hedefler belirleme ve kişisel yolculuğunuzda önemli adımlar atma zamanı olduğunu gösterir. Güneş tutulması, daha özgür ve cesur olmanızı sağlayacak fırsatlar getirebilir. Ayrıca, ruhsal arayışlarınızda ilerlemek ve kişisel gelişiminize yönelik yeni fırsatlar yaratmak için bu dönem önemli bir zaman dilimi olabilir. Kendi içsel gücünüzü keşfederek hayatınızda yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Etki alanı: kişisel gelişim, hedefler, içsel güç. Öneri: kişisel yolculuğunuzda cesur adımlar atmaya odaklanın. Yeni hedefler belirleyin ve içsel gücünüzü keşfetmek için bu dönemi kullanın. 5. Neptün'ün Koç burcuna geçişi 31 Mart. Neptün'ün Koç burcuna geçişi, yükselen Kova burçlarının kişisel hedefler, hayaller ve yaratıcı projelerle ilgili alanlarını etkileyecek. Bu geçiş, manevi arayışınızı derinleştirebilir ve kişisel projelerinizde daha fazla ilham almanızı sağlayabilir. Neptün'ün etkisi, yaratıcı çalışmalarınızı veya kendinizi ifade etme şeklinizi daha sezgisel ve duygusal bir hale getirebilir. Ayrıca, ruhsal gelişim ve spiritüel arayışlar konusunda da önemli bir dönüm noktası yaşayabilirsiniz. Etki alanı: kişisel projeler, yaratıcılık, manevi arayış. Öneri: yaratıcı projelere daha fazla odaklanın ve kişisel gelişim ile ruhsal yolculuğunuzu derinleştirmeye çalışın. Sezgilerinizi takip etmek bu dönemde sizi doğru yönlendirebilir. Genel değerlendirme. Mart 2025, yükselen Kova burçları için önemli bir dönemi işaret etmektedir. Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu, ilişkilerde ve iletişimde dikkatli olmanız gerektiğini gösterirken, Ay tutulması ve Güneş tutulması profesyonel yaşam ve kişisel hedefler açısından büyük değişimleri tetikleyebilir. Neptün'ün Koç burcuna geçişi ise manevi gelişim ve yaratıcı projelere ilham getirebilir. Öneriler. İletişim ve ilişkiler. Merkür ve Venüs retrosunda geçmiş ilişkileri ve iletişimdeki aksaklıkları gözden geçirin. Yeni ilişkiler ve büyük finansal kararlar için bu dönemi bekleyin. Kariyer ve toplumsal statü.
Ay tutulması, kariyerinizde önemli değişimler yaratabilir. İş hayatınızda esnek olun ve yeni fırsatlar için kendinizi hazırlayın. Kişisel gelişim. Güneş tutulması ve Neptün'ün geçişi, kişisel hedefler ve manevi gelişim için fırsatlar sunuyor. Bu dönemi içsel yolculuğunuzu derinleştirmek ve hedeflerinizi gözden geçirmek için değerlendirin. Bu dönemde esnek ve açık fikirli olmanız, değişimlere ayak uydurmanız ve kendinize olan güveninizi artırmanız önemli olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var.